Köyümüzden Mut'a gideceğimiz kavşağımız kapalı. Yol kavşağımız. Mut'a buradan gidemiyoruz. dört kilometre Yapıntı Mahallesi'nde dönüş yapıyoruz. Öyle gidiyoruz. Ana yol kavşağımız kapalı. Mut'a gidiş kavşağımız göbek.
Yani kavşağın açılmasını istiyorsunuz.
Kavşağın açılmasını istiyoruz. Yolumuz kapalı. iki bin on sekizde kapandı. Köylümüz mağdur. Mut'a gitmek için Yapıntı kavşağına kadar dört kilometre gidip dörtte geliyoruz, sekiz kilometre yolumuz uzuyor. Meyvelerimiz hale gidişte zaman kaybımız var. Köyümüzün ma- vatandaş mağdur. Gördüğünüz gibi yollarımız kapalı. Bunun açılmasını sesimizi duyup büyüklerimizin, devlet büyüklerinin bu yolu açmalarını önemli rica ediyoruz.
Bu yol önceden açık mıydı? Kavşak açık mıydı?
Açıktı. Açıktı. iki bin on sekizde kapandı. O zaman da bu yana da kapalı. Sebebini de bilmiyoruz. Niye kapatıldı? Dilekçelerimizi verdik, bir cevap alamadık.
Levhalarımız.
Lefalarımız e, Karekçi, Yeşilyurt, Sinoviç lefalarımız vardı. Karayolları söktü, bunu yerine koymadı. Bunların da yerlerine konmasını istiyoruz. Köylümüz olarak köyümüzün tanınması, bilinmesi için.
Sinabuç tarihi bir yer.
E, Sinoviç tarihi eser yerimiz var yukarıda.
Eskiden turistler geliyordu buraya. Turistleri kestiler, ayağını kestiler turistlerin. Sinobuç diye bir yer kalmadı. Ama Sinobuç var, yaşıyor.
Bir saniye.
Yolu kapatır mıyım? Durun ben bir kaçırayım bir.